Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. dördüncü sınıf Trafik Güvenliği Kitabı sayfa elli beş, elli altı cevapları Semih Ofset Yayınları. Bugün sizlerle dördüncü sınıf Trafik Güvenliği Kitabı Trafik Kurallarının Etkileri Metni Cevapları sayfa elli beş ve elli altı işleyeceğiz. Trafik Kurallarının Etkileri Metni Cevapları sayfa elli beş cevap. Soru: Trafik kurallarına uymak ve uymamak toplum hayatını nasıl etkiler tartışınız. Trafik kurallarına uymak toplum hayatına bir düzenin oluşmasını sağlar. Trafik kuralları olmasaydı insanlar yaya olarak kendilerini güvende hissetmezlerdi. Araçlar yolda rahat hareket etmez, kimse kimseye yol vermez, kazalar ve yük aksaklıkları oluşurdu. Trafik kurallarına uyarak hayatı düzene sokmuş oluruz. Araçlar yayalara yol verir, yayalar nasıl hareket etmeleri gerektiğini belirler. Araçların yol üzerindeki hareketleri, yönleri ve gidecek yerleri kurallara göre düzenlediği için kimse kimseyi engellememiş olur. Bu sayede az kaza olmuş olur. Soru: Trafik kurallarının bireye, topluma, çevreye verdiği zararın önlenebilmesi için neler yapılabilir tartışınız. Trafik kazaları bireylere maddi ve manevi zarar verdiği gibi toplum içerisinde kazalarda oluşan kayıplardan dolayı hem maddi hem manevi zarar vermiş olur. Ayrıca kazalar sonucunda yolda kazanın oluştuğu alanda maddi zararlar meydana gelmiş olabilir. Bu olumsuzlukları engelleyebilmek için insanın trafik kurallarına uymanın önemi anlatmalı, topluma bilinçlendirme eğitimleri verilmelidir. Sayfa elli altı cevabı. Soru: Trafik kazalarının önlenebilmesi için yapılması gerekenleri maddeler halinde yazınız. Maddeler halinde trafik kazalarının önlenmesi için yapılması gerekenler şunlardır. bir. Araçların bakımlarının zamanında yapılması gerekmektedir. iki. Trafik işaret ve levhaların uyulması gerekir. üç. Hava durumunu veya önlemimizi alıp yolculuğumuza öyle başlamamız gerekir. dört. Aracımıza emniyet kemeri kullanmaya dikkat etmemiz gerekir. beş. Hız uyarılarına yavaş uyarılmaya uymak gerekir. altı. Trafikte yayalara öncelik vermek gerekir. yedi. Trafik içerisinde dikkatli ve sabırlı olmalı. Stresten uzak olarak kişilere tartışmalara girmemek gerekir. sekiz. Aracımıza ilk yardım çantası, yol yardım malzemelerinin eksik olmaması gerekir. Soru: Trafik kaza önlenmesi ülke ekonomisi etkilerini tartışınız. Trafik kazasının önlenmeleri sayesinde insanlar acı çekmeleri engellenmiş olur. Kazalar sonucu maddi zararların oluşması engellendiği için özel araçlar, kamuya ait yerler zarar görmemiş olur. Bu sayede kamu mallarının trafik lambaları, trafik levhaları, bariyerleri, yol kenarındaki yeşillik alanlar bu sayede zarar görmemiş olur. Değerlendirme çalışmaları. bir. Trafik kurallarına uyma bilincinin gelişmesi toplumsal hayatı nasıl etkiler? Trafik kurallarına uyma bilincinin gelişen bir toplumda kazalar azalır, insanlar trafik içerisinde birbirlerine karşı daha saygılı, daha anlayışlı davranmaya başlarlar.
Kurallara uyulduğu için trafik içerisinde hareketler daha hızlı olacaktır. Bu sayede zamandan kar yapılmış olunur. iki. Trafik kazalarının azaltılması ve önlenmesi ülke ekonomisini nasıl etkiler? Örnek vererek açıklayınız. Trafik kazalarının azalması ve önlenmesi ülke ekonomisi masrafını azaltmış olur. Örneğin bir trafik kazası sonucunda maddi zarar olarak kazaya karışan araç zarar görür. Kazanın olduğu alandaki kamu malları zarar görür. Kazada ölümlü veya yaralama varsa bölge ambulansı, trafik polislerinin gelerek kazazedelerin yardım etmesi ve güvenli tutanakların tutulması gerekir. Bu da devletin memurunun zamanından çalmış oluruz. Sonraki konuya hazırlık. Soru: İnsanların trafik kurallarına uyması için neler yapabileceğini araştırınız. İnsanların trafik kurallarına uyması için yüksek caydırıcı cezalar uygulanabilir. Trafik kurallarına uymaları için toplumun bilinçlendirilmesi gerekmektedir. Trafik kurallarına uymayanlar eğitimle gerçekleşeceği için daha çocuk yaşta trafik dersleriyle çocuklara trafik kuralları öğretilmelidir. Trafik kurallarına uymaları için insanlar en çok kullandıkları sosyal medyalarda kamu spotları ve uyarıcı reklamlar oluşturarak toplumda trafik kurallarını yerleştirmek gerekir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.